Merhabalar arkadaşlar, yeni bir The Long Drive bölümüyle karşınızdayım. Bugünkü bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle ileride bir bina var abi, ona doğru ilerleyelim. Böyle hızlı bir şekilde. Aha, gece oldu, tamam. İlerleyelim abi. Şöyle ışıkları da açtık. İleride uyuruz abi. Bu nasıl bir bina lan? Oha, otobüs de var. Dur abi yavaş. Bir dakika abi. Ben şöyle bir arka koltukta uyuyayım abi hemen. Güzel. El freni inik. Tamam. Işığı kapat abi. Şimdi otobüste bir işimiz yok abi. İçinde bir şey gözükmüyor. Şuralarda bir şey var mı? Var abi. Şu ne? Oha, koltuk var. Araba koltuğu. Şunun arkasında bir şey var mı? Yok. Ne kadar su var? Güzel. Suyu kullanırız abi. Şu ne abi ya? Ha, hız şeyi. Ee, hortum mu lan bu? Hortum aslında işimize yarayabilir de. Neyse boş ver abi, sal. Ee, şurada işimize yarayan bir şey var mıydı? Su vardı. Tamam. Suyu alırız. Su araca lazım olabilir. Burada bir şey gördüm sanki. Ha. Bayağı var abi. Ya at gitsin, boş ver. Sal abi. Boyayla işimiz yok. Lan tavşanlar yine şerefsizlik yapıyor. Bu ne abi? Mermi. Oha. Lan piç. Yani affedersiniz arkadaşlar, az önce bir şeyler söyledim. Yani ne işin var oğlum binanın içinde? İte bak. Nerede? Oha. Abi kaç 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 kaç. Ağzımıza eder bu. Ne yapıyorsun oğlum içeride, gel. Geçen bölümde de böyle bir manyak vardı. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum? Abi dur. Mermiyi dolduramamışım. Hadi lan.
Ha. Şerefsize bak ya. Abi korkudan üç buçuk attım zaten. Şerefsiz ya. Şurada bir şey var. Tamam, şu kapıyı aç. Tamam, intihar yeri abi şurası. Oradan atlarsam büyük ihtimal ölürüm. Daha nereye çıkacağız lan? Tepesinde de bir şeyler varmış aslında abi. Şunun. Ben ne olduklarını göremiyorum buradan. Abi bir dakika, oyunu ben şurada bir kaydedeyim. Şöyle kaydet. Şunun üzerine. Tamam. Şimdi bakalım abi, ölecek miyim? Ölmezsem giderim bu tarafa doğru. Güzel, ölmedik. Güzel. Aha. Abi insan kolunun burada ne işi var? Zombiler mi var oğlum burada? Aha çıktım. Ulan bu ne ya? Bomba bir şey. At. Bak şu işime yarayabilir. Şunu şöyle attım. Lan oğlum. Şöyle çıkabiliyor muyum? Hadi be. Şuradan çıkış var galiba ya. Çıkalım şuradan. Abi dur, şunu şöyle getir. Yok, çıkamıyorum. Neyse abi sal ya. Çok önemli bir şey değildi zaten. Şunu da kullanalım abi, gidelim. Ondan sonra. Tamam. Bak araç düzeldi abi. Araç kendine geldi. Tamam. Neyse şu son beş tanesini. Bu arada şunun jant kapağı yok. At gitsin abi. Şöyle fırlat gitsin. Tamam. Şurada bir şey var mı? Şerefsiz tavşan ya. Neyse abi ben suyu doldurayım, ondan sonra yola devam edelim. İleride bir kule var abi. Oraya gidelim hemen. İçinde işimize yarayan bir şeyler var mı acaba? Aslında işimize yarayan bir sünger bulsaydık iyiydi abi ya. Benim aracın sol kapısı hala pürüzlü. Şöyle döndüm abi.
Dur abi dur dur. El frenini çektik. Aynen. Şimdi ne var abi burada? Silah var. Hadi abi. Ha tamam. Ben diyorum ki şunu bıraksam mı acaba? Kullanmıyorum abi. Abi dur şunu araca doğru fırlatayım. Araca koyarım ben. Şöyle üçüncüye abi şunu aldım ya. Ne olur ne olmaz tavşanlara karşı işimize yarar. Şöyle direkt ağzına ağzına vururum tavşanların. Bu arada boya varmış lan. Tamam saldım şuraya. Bir, bir sürü boya varmış oğlum o araçta zaten. Tamam. Yola devam abi. Şöyle bin. Hadi abi hadi yallah. Ha gayret. Tavşan var bu arada sağda. Lan vurayım mı şunu? Neyse. Saldıranlara vuracağım. Ee, sağda bir kule daha var abi. Ona da gidelim. Abi şu altı patların mermisini nereden alıyoruz merak ettim abi. Şöyle kapat abi kontağı. Ne var abi içinde? Abi boş. İçinde hiçbir şey yok. Devam abi yola. Tamam. İlerideki ev mi? Aynen. Yavaşla abi. Hadi abi. El freni inik. Evet, kaldırmışız yani. İnik değil de. Bunda ne var abi? Gaz var. Getir abi. Ben anlamadım. Bir dakika. Şunu aç.
Doldur lan. Ha, tamam. At gitsin abi. Bak şu tampon olabilir aslında şu Toros'a. Aynen. Şunu bir sök. At abi. Şöyle bir tık daha oldu abi. Şu ne? At gitsin. Boya var. Şu ne? Var. At gitsin abi şuraya. Şunları bir çek. Şunların arkasında bir şey var mı? Yok. Teker var. Sağlam mı teker abi? Değil. Pek değil. Şuraya bakmaya gerek yok. Şurada bir şey yok. Şu ne abi? Gereksiz. At gitsin. Şunları kullansak aslında güzel olur da. Neyse abi. Yola devam. Böyle çok ilgimizi çeken bir şey yok abi. Arkadaşlar solda su kulesi var. En kısa mı uzaklıkta su kulesine gideceğim abi. Tamam abi, geldik su kulesine. Suyun var mı? Ha, varmış. Tamam, aracı şöyle bıraktım abi. El freni ini kaldırdık, tamam. Şimdi hangisi su abi? Şu gaz. Şu gaz. Şu da mı gaz? Şu su. Tamam. Şöyle bir kontrol edelim abi. Aynen su. Tamam. Şöyle şunu bir düz tutalım. Tamam. Aç abi ağzını. Şunu da aç. Doluyor mu? Şöyle dolması lazım. Aynen doluyor. Güzel. Tamam. Kapat abi şunu. Güzel. Gidelim abi. Suyumuzu doldurduk. Şöyle şu önde dursun abi. Şu önde dursun. Karışmasın. Yola devam abi. İlerleyelim. İleride bir yapı var abi. Hemen gidelim oraya. Ben şeyi merak ediyorum arkadaşlar. Bu oyun nasıl son bulacak? Yani başladığımız gibi mi bitecek? Yani bir durak, e, başlangıç yerinde bir durak vardı abi. Öyle mi bitecek acaba, merak ettim ben. Neyse. Şu eve gidelim abi. Tavşan çekil lan önümden.
Tamam. El frenini kaldırmışız. Güzel. Şimdi bakalım ne var burada. Ee, şurada bir gaz var. Gel abi. Tamam. İşimiz bitti abi senle. Bunlar ne lan? Tampon. Bu ne? Ayna. At gitsin abi. Paslanmış. Ben de diyorum nedir bu? Cooler tank var abi. Bisiklet lastiği. Şöyle dışarıda başka bir şey var mı? Dışarıda başka bir şey yok. İçeride de pek bir şey yok aslında. Şu ne? Geç. Aha. Aha, sünger buldum. Tamam lan. Tamam. Şunu şurada bir bırak. En son aracı temizlerim ben. Dikiz ayna var. Pek bir şey yok aslında ya. Keyfi yaptım arkadaşlar. Şöyle ışığı da aç. Şimdi ee, aslında şunu yapmaya gerek yok ya. Tamam. Tamam. Bagajı biraz yapalım. Bu arada şunu yapalım biraz. Tamam. Şöyle. Tüm arabayı temizleyelim abi. Tamam. Şimdi şuraya yapalım. Güzel. Aha. Güzeldi. Güzel. Arkaya da yapalım abi. Şöyle hızlı bir şekilde. Tamam. Güzel. Güzel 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 güzel. Tamam. Şu iyi ama şunu bir tık daha güzelleştirebiliriz. Tamam, olmuyor galiba. Şu iyi mi abi? Şey kötü abi. Ee, jant kapağı. Şimdi abi şu tarafı hallettik gibi. Şunun jantı kaldı. Abi o jantı yapmadan önce ben bir uyuyayım abi ya. Şöyle uyuyalım.
Güzel abi, gündüz olsun. Tamam. Bu kadar abi. Kapat şunu. Şöyle indir. Ee, şöyle indirelim abi. Lan. Abi hadi ya, düzgün düşsene. Ha tamam. Şöyle temizleyelim abi şunu da. Güzel parlıyor. Tamam. Yola devam abi. Gidelim abi. Durak mı istasyon mu ne, böyle bir şey var abi. Şimdi bakalım burada ne var. Tamam. El freni tamam kaldırmışız abi. Ne var burada? Bisiklet var. Geç abi. Yağ var. Ya diğerini doldururuz abi. Başka bir şey var mı? Sigara. İçmiyorum abi ya. altmış yedi mermi at. Gitsin boşver. İşimize yaramaz. Ben şunu doldurayım abi. Sal gitsin abi. Şunu kapat. Şunu da at gitsin. İşimize yaramaz. Yola devam abi. Hiçbir şey yokmuş ya burada. Yağ dışında. İlerideki ev mi abi? Aynen. Gidelim abi hemen oraya. Böyle bas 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 bas. Tamam geldik abi. Aha. Aha. Oha. Aynısı lan. Bak. Tampon. Tampon biraz farklı. Ver abi şu tamponu. At şunu. Ver. Güzel. Şimdi. Aha. Cooler tank'i paslı değil. Aldım. Aldım. Aldım abi. At şunu. Ver abi.
Hadi lan. Tavşan zırlama. Oğlum. Dur. Yat lan aşağı. Bu arada bunun da mermisi bitti. At gitsin abi. Şunu reload diyelim. Tamam. Şimdi ver abi. Doldur. Bak bu çok güzel oldu arkadaşlar. Tamam. At gitsin abi şunu. Motor da yeni mi? Motor paslı gibi abi ya. Bizimkinin aynısı. Koltukları sökerim abi ben. <laughs> Bir dakika. Jantlar iyi. Jant kapakları biraz şey. Bizimkilerde tamam, eksik yok abi bizim tekerlerde. Şöyle ben bir uyuyayım abi. Ondan sonra yola da eee, devam edelim. Uyuduktan sonra. Şimdi abi şu farları bir aç. Önümüzü görelim. Çekil abi. Şuranın ışığı falan yok mu ya? Heh, aç. Güzel. Ee, şurada bir şey yok. Güzel. Pas sökücü var. Ben şuna arka tampon için kullanırım. Oldu mu lan? Yok. Şöyle motor için kullansam. Boşa kullandık abi. At gitsin. Şimdi bu ne? Bu koltuk galiba. Kapı. Aha şurada da bir şeyler var. Yağ var abi biraz. Şu galiba projektör tarzı bir şey. Aynen. Ee, kat abi. Katana var bak. Katanayı alacağım ben. Tamam. Başka bir şey, su var. Suyu doldurabiliriz. Şu yağ ihtiyacımız varsa ben karşılayayım abi. Fullmüş. Şunu at gitsin abi. Böyle aç. Su galiba buydu. Aynen bu. Lan.
Tamam. Cooler tank'i doldurduk abi. Kapat. İkisi de kapalı mı? Aynen. Kapalı. Tamam. Şu suyu tamamen dolduralım abi. Bu arada silahmış. Ee, şöyle. Şöyle saldım abi. Bu arada şu şeyi açmamışız. Tamam, doldu. Gel abi. Lan oğlum. Ne yapıyorsun? Bu arada. Şöyle it. Lan oğlum öyle değil. Şöyle yerleştir abi. Tamam. Tamam abi. Şöyle üst katına da bir bakalım. Pembe boya var. Bak şunu Toros'ta kullanabilirim. O ikinci Toros'ta. Başka bir şey var mı? Yok. Tamam. Şimdi kapat. Kapat abi. <laughs> Güzel oldu. Tamam. Bu arada indir abi şunu. Tamam. Güzel. Pembe bir torosumuz da oldu. Kırmızı toros pembe yaptık. Fırlat abi şunu. Şöyle şuna bir veda edelim abi. Allah'a emanet. Görüşürüz. Sal gitsin abi, ihtiyacımız yok. Tamam. Yola devam. Neyse arkadaşlar, en son olarak buraya geldik. Burada sadece su ve gaz işimize yarıyordu. Onları da aracımıza yerleştirdik. Bu bölümlük bu kadar diyelim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen bildirimleri de tüm yaparsanız sevinirim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.